Bana bu söylerler.
Mi, mi, mu. Ölüş anı. Buraya bir zor koyalım lütfen. <laughs> Daha Efe gerçekten koyacağım.
Koy tamam.
Arkadaşlar buraya zor efekti koyacağım.
Neyse bir Edgar seçeyim de.
Evet. Bir gönül rahatlasın.
You can't make me!
Ben de ana karakterimle devam edeyim. <laughs>
Ya.
Deli. Yataktan şirmano. Arkadaşlar Şehit Binbaşı Bedir Karabıyık Okulu'nda okuyorsanız 3F'ye gelin. Efe. Acaba öğretmen bizimki H'ydi yani şube. Öğretmen niye F yaptı söyleyeyim mi?
Ne?
Bizim şubemiz normalde H'ydi. Öğretmen niye F yaptı söyleyeyim mi?
Back on the grind.
Hani F kötü kötü not ya. Biz de kötü not alıyoruz. Tabii ben almıyorum. Bazıları iyi not alıyor.
Gel bakalım.
Niye ben aldım? Gümüş gol. Dur gelme. Gelme işte dostum. Yüzüm yüzüm.
Şimdi ben de avlayacaklar.
Merhaba. İkisi geldim işte dostum. Yüzüm yüzüm.
Geliyorlar.
Arkadaşlar benim filmde 10 yüklüler var. Geldim işte dostum.
Gel lan gel lan. Gel şimdi gel. Gelme gelme. Gelme gelme vazgeçtim.
Ben vazgeçmedim abi. Geldim işte dostum. Yüzüm yüzümde. Geldim işte dostum. Yüzüm yüzümde.
Gel. Ben size söyleyeyim.
Arkadaşlar ben buralara müzik koyacağım ya. Sıkıcı geçti. Atlıyorum.